Yani söylenecek o kadar çok şey var ki. Emekli askerim. Emekli askerim. Yetiştiremiyorum hayat pahalılığından ve ikinci bir işte çalışmak zorundayım. Emekli olalı 13 sene oldu. 13 senedir devam ediyorum hala çalışmaya. Ne zamana kadar? Mezarda emekli oluncaya kadar. Bu iktidar, bu hükümet bizleri öyle bir hale getirdi ki aç koydu, açık koydu, her şeye muhtaç etti. Her şeye muhtaç etti. Geziyorum, şu anda alacağım. Ne var? Bakıyorum, sadece fiyatlara bakmakla yetiniyorum. Sadece bakıyorum, alamıyorum, alım gücüm yok. Geçinmekte bile zorlanıyoruz. Emekliler artık ölsün diyorlar. Ölelim mi? Öldüğümüz zaman eğer devlet bize, hükümet bize iyi bir tazminat, çoluğumuzun, çocuğumuzun geleceğini garanti altına alacaksa, onlara imkan, istihdam sağlayacaksa, hayatlarını güzelleştirecekse, refah, mutluluk gelecekse ölelim. Ama kusura bakmasın, o zaman bizi bu hale getirenler, bizi bugünlere getirenler ölsünler. Beşer, altışar, onar yerden maaş alanlar, itibardan ödün vermeyenler, onun bunun tüy bitmemiş yetimin hakkını yiyenler, onlar ölsünler de ülkemiz rahat etsin.
Kesinlikle Türkiye tarihinde böyle bir şey ben görmedim, yaşamadım. Ben emekli adamım. Yazıklar olsun bizim emeğimizi çalanlara. Ben %75 üzerinden emekli oldum. Şu an %32 üzerinden bana maaş ödeniyor. Ben hakkımı helal etmiyorum. Hakkımı kim gasp etmişse.
Maalesef zor durumdayız. Bir ben değil. Herkes zor durumda. Zenginler için fark etmez. Onların nasılsa parası var. Onların için sorun değil ama bizler için sorun. Biz ve bizim gibi emekliler ve dar gelirliler, dul yetimler, çalışanlar da öyle. Kira olmuş 15-20 milyon en kötüsü. Bununla geçinirler mi?
Geçen sene 5 liraya aldığınız şey bugün 55 lira. Enflasyon almış başını gidiyor. TÜİK'in gösterdiği devede kulak zaten. Bunu herkes biliyor. Çoğu insan bilmemezlikten geliyor. Herkes geçim derdinde. Herkes. Artık yani insanlar evladını dahi unuttu. Akşam olduğu zaman evdeki eşlerimiz acaba ne pişirsek diye dolaplara şuradan buradan bir şeyler buluyor akşam geçiştirelim diye. Sabahları vatandaşı görüyorsunuz, herkes işe gidiyor. Evinde kahvaltı yapmadan çıkıyor. Herkes simitle poğaçayla sabah kahvaltısını geçiştiriyor. Ki günün en önemli yemeği olan kahvaltıdır. Bakın ha, kahvaltılık satıyor adamlar. Önünde bir tane müşteri var mı? 2 sene önce 100 lira, 100-150 liraya o market arabası da çaka çaka doluyordu. 100-150 liraya. Bugün en kötü şartlarda 2000 lira, 3000 liraya doluyor.
Her şey pahalı. Almak aç kalmıyoruz ama almak mecburiyetinde ama sıka sıka. Her şey sıka sıka, sınırlı.
Sadece listede fiyatlara bakıyoruz, geçiyoruz. Alamıyoruz ki. Alım gücümüz yok yani. Şimdi otokartı da olmazsa gelip gezemeyeceğiz bile. Bir maaşıyla geçinmek de mümkün. Sadece çocuklar sağ olsun destek şuradan buradan birbirimize takviye ediyoruz da öyle geçiniyoruz. Mümkün mü emekli maaşına geçinmek? Fiyatlara bakınca hala geliyor. Sadece bir şey var mı ucuz diye ama yok. Bakıyoruz, sadece fiyat kontrol ediyoruz. Geziyoruz market market, nerede ucuzsa alabiliriz de ayakta durabiliriz. Yaşamayı bırak, ayakta durabilir miyiz? Yani bu hayat mücadelesi veriyoruz. Ayakta direnmeye çalışıyoruz.
Durumda neyle alalım işte, birini alıyorsa birini alamıyoruz. Diyorum ya işte kıvırcığı 30 lira diye alamadım bak. Bütçeme göre hareket ediyorum, alamayız. Sarımsak 325 olursa nasıl alalım? Milletin alım gücü nerede? Öldü. Hele 10 milyonun altında alan emekli maaşı ne yapsın?
Mesela bizim çocuğumuz yok. Çocuk okutuyor herkes. O çocuklar yani geçimi yani çok zor.